Başımdaki gözlüğü, elimdeki telefonu unutup arıyorum. Endişelenmeli miyim? Yoksa bende unutkanlık hastalığı mı başladı gibi kaygı ve korkularınız varsa bu konuyla ilgili olarak ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Biraz sonra sizlerle iki farklı video paylaşacağım. Bu videolardan sonra konuyu biraz daha detaylandırmaya çalışacağım. Onlardan sonra biraz detaylandırayım. Siz bu videoları izlediğinizde bile gözlük ve telefon unutmanın ne kadar <laughs> masum bir süreç olduğunu göreceksiniz. Belki de izledikten sonra bile kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bu arada bu iki videodan sonra unutulmuş bebek sendromu videomu izlemenize de tavsiye ediyorum. Biraz sonra izleyeceğiniz video, şu anda izlediğiniz video. Bakın burada kişi bir ortamı süpürüyor. Süpürdükten sonra süpürgeyi işte koltuğun altına koyuyor. O arada işte faraşı alıyor ondan sonra. Ama süpürgeyi nereye koyduğunu unutuyor. Yani süpürge koltuğun altında ama dikkat ederseniz arıyor, süpürgeyi arıyor. İşte ileriye bakıyor, işte senaryoyu tekrar başa almaya çalışıyor. Nereye, işte neredeydi falan gibi. Ve uzunca bir süre koltuğun altındaki süpürgenin farkında bile olmadan o süpürgeyi aradığı bir süreç geçiriyor. Bakın burada da, bu ikinci videoda da bakın baba çocuğu omzunda taşıyor. Çocuk omzunda, yani bir ağırlık var üzerinde. Sonrasında işte giderken bir an arabasında, çocuk arabasında bebeğin, çocuğun olmadığını görüyor. Çocuğun olmadığını görünce bir an endişelenmeye başlıyor ve sonra bakın sağa sola koşturuyor falan. Birisini arıyor. Yani telefonda birisini arıyor. Endişelenmiş ve çocuğu kaybettiğini söyleyecek. Ama tam o arada e, omzunda duran <laughs> çocuğu fark ediyor. Bakın e, bu unut bu seviyede, bu tarzdaki bir e, şey e, yaşıyor olmak bile günün içerisinde, normal sürecin içerisinde olabilecek şeyler. O yüzden bu bakın en üst seviyede düşünsenize, yani her şey burada temas edebiliyorsunuz. Ondan sonra başınızda, omzunuzda falan. Ondan sonra normal bir e, süreç. Normal, masum dediğimiz bunlar unutkanlıklar. Niye?
E, ya andan ileriyi düşünüyor olmak, andan geriyi düşünüyor olmak, o an için çok yoğun stres, yoğun depresyon, yoğun kaygı yaşadığınız bir sürecin içerisinde oluyor olmanız, sürekli zihninizin başka şeyle meşgul olduğu bir durum yaşıyor olmanız da aslında bunlar da önemli etkenlerden bazıları. Şimdi o zaman hani masum diyebileceğimiz bazı şeyleri sizlerle paylaşayım. Demansta birden fazla bilişsel beceride, yani hafıza, dil, akıl yürütme sürekli bir zayıflama, gerileme mevcuttur. Yaşam kalitesi unutkanlık nedeniyle olumsuz etkilenir. Kişi çoğu zaman başkalarının bakımına ihtiyaç duyar. Normal e, yaşlanma sürecindeki unutkanlıklara örnek olarak gözlük veya anahtar gibi eşyaları nereye koyduğunu unutma. Bu normal bir süreçtir. İsimleri unutma, arada bir isimleri unutma, e, isim ve benzerleri karıştırma. Bir e, odaya girdiğinizde neden o odaya geldiğinizi unutma. Okuduğunu hatırlamakta sorun yaşama. E, Ondan sonra sıklıkla dilimin ucunda ama hatırlayamıyorum, söyleyemiyorum cümlesini kurma gibi ifadeler ve o tarzdaki unutkanlıklar normal, masum dediğimiz unutkanlıklardır. Unutkanlık nedeni olarak da anksiyete, depresyon, stres, yoğun stres, ondan sonra tiroid başta olmak üzere hormonal düzensizlikler, vitamin etkilerinin azalmış olması, alkol ve madde bağımlılığı, çeşitli ilaçın yan etkileri, unutkanlığa neden olan etkilerinden bazılarıdır. Dolayısıyla bunların en başında tabii ki yoğun stres var. Güçlü bellek için önerilere gelecek olursak mutlaka yeni şeyler öğrenmeye çalışın. Bundan vazgeçmeyin. Şiir, yabancı dil, müzik aleti çalmak, ne bileyim bir şeyi ezberlemeye çalışmak, dua okumak falan gibi, dua ezberlemek gibi. Bilişsel uğraşlarınızı sınırlamayın. Mesela T V izlemek pasif bir uğraştır. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar aktif bir, bilişsel bir yöntemle ilerleyin. İyi ve kaliteli uykuyu mutlaka almaya çalışın. Ondan sonra yani bu tarzdaki sorunlarınız varsa bunu gidermeye çalışın. Stres yönetiminizi uygulamaya çalışın. Yani stresinizi yönetmeyi öğrenin. Düzenli fiziksel egzersiz yapın. Dengeli ve düzenli beslenmeye çalışın. Alkol kullanımınızı azaltın. Madde kullanımınıza son verin. Özellikle hani tütün ve tütün mamullerini de kullanıyorsanız bunu azaltmaya çalışın. Fiziksel sağlığınıza özen gösterin. Mutlaka egzersizi e, kullanın. Yani egzersiz yapın. Sosyalleşmeye çalışın ve bu sosyalleşmeyi mutlaka sürdürün. Sosyalleşmek de bunun önemli etkilerindendir. Elektronik ortamlardan da biraz uzak durmakta tabii ki e, fayda var, öyle söyleyeyim.
Konunun özetine gelecek olursak, gözlüğünüzü başınızda unuttuğunuz ve aradığınız süreçler, elinizde telefon varken telefonu aradığınız süreçler, birisinin anlık olarak ismini unutmuş oluyor olmanız ve söylerken hatırlamıyor olmanız, ondan sonra bunlar bizim masum olarak ifade ettiğimiz unutkanlıklardır. Bunda böyle çok çabuk endişeleneceğiniz bir durum oluşturmayın, öyle söyleyeyim. Çünkü bu da sizi başka bir sürece götürebilir. Evet, kontrollü gitmekte, dikkat etmekte, ne kadar sıklıkla oluyor bunları bir gözlemlemekte, bir farkındalığımızın bu seviyede oluyor olması önemli ama ilk etapta endişe edeceğiniz bir durum oluşturmayın. Bakın genç yaşlarda da bunu yaşıyoruz. Ama genç yaşlarda bunu yaşadığınızda bunu çok fazla önemsemiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki anlık bir şey bu. Çünkü bu tarzdaki rahatsızlıkların daha geç yaşlarda, yani daha yaşlıyken işte altmış beş yetmiş gibi yaşlarda oluşmaya ya da işte ne bileyim elli beşin üzerinde oluşmaya başladığı durumu zihnimizde, bilinçaltımızda olduğundan dolayı biz bu yaşlarda böyle şeyler oluşmaya başladığında genç yaştaki kadar böyle hani boş verdiğimiz bir süreci oluşturamıyoruz. Hemen böyle bir kaygılandığımız, hemen böyle bir neler oluyor, bir şeyler oluyor, ben böyle bir rahatsızlığa mı gidiyorum gibisinden böyle bir kaygılı bir süreç oluşuyor. Dolayısıyla buna böyle bir şeye girmenize gerek yok. Bu konuda müsterih olun, öyle söyleyeyim. Daha yoğunlarını ben size biraz önceki anlattığım süreçlerde ifade ettim. Ama tabii farkındalığınız da biraz üst seviyede olsun. Bakın mutlaka bu tarzdaki eğitimler var. Bu tarzdaki eğitimleri alın. Bu tarzdaki kitapları okuyun. Ondan sonra dolayısıyla orada yapılmış olan işte egzersiz kitaplarını, ne bileyim işte öyle bu tarzdaki eğitimlere katılarak bu hafızanızı güçlendirdiğiniz, unutkanlık seviyenizi, hatırlama seviyenizi arttırdığınız daha doğrusu eğitimlere giriyor olmak ve bu tarzdaki kitapları okuyor olmak da sizin için önemlidir efendim.